Merhaba arkadaşlar, Harika Panda Oyun kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Forza Horizon beş oynuyoruz. Evet, şaşırdınız, dediniz ki abi bu oyun nereden çıktı? Arkadaşlar bugün Forza Horizon beş oynuyoruz ve bugün Forza Horizon beşte sizlere hesabımı göstermek istiyorum. Hero Poppy'nin evi, şu arkada benim ev arkadaşlar. Oyunda kariyer ilerlemesinde sahip olduğum bir ev ve altımda çok değerli bir Nissan G T R var ama bugün arkadaşlar size yeni arabalarımı göstereceğim ve bugün B M W kullanacağız. Bu oyunda B M W kullanmak çok zor. Çünkü M dört ve M üç arkadaşlar oyunda satın alınmıyor. Hızlı bir şekilde ayarlara giriyorum ve başlıyoruz. Hazır mısın Probanda? Tuttu, ben hazırım. Arkadaşlar Forza Horizon beş oynuyoruz. Bakın arkadaşlar, burada araçlar var ve bu araçlar kısmında Horizon'un sahne arkası diye bir yer var arkadaşlar. Burada oyunda parayla satın alamayacağınız, biletle alabileceğiniz arabalar var. Yani burada gördüğünüz arabalar oyunun içerisinde parayla değil, nadiren biletle satın alıyorsunuz. Bunun için de görev yapmanız lazım. Ve benim ekstradan bir biletim var arkadaşlar. Ve buradan B M W M dört ile M üç aldım. Şimdi ne alsam acaba? Audi R S altı alabiliriz. Ee, ve M iki de alabilirim, B M W'nin yeni kasa M ikisini. Ne alayım? Tuttu, ne alacaksın? Abi iki tane B M W var. Bir tane daha M iki iki bin yirmi üç model alsam mı arkadaşlar? Bugün B M W günü yapacağım. O yüzden arkadaşlar bir tane biletimle M ikiyi satın alıyorum abi. Bir bilet daha alırsam Audi'yi alacağım arkadaşlar ve bir Audi günü yaparım. Eğer Harika Panda oyunda daha fazla Forza Horizon istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizlere bu oyunu daha fazla getiririm. Bu kanalda, belki bu kanalda arkadaşlar şey yaparız. E, Forza Horizon çekeriz. Bakın arabalarım bunlar arkadaşlar sahip olduğum. Forza Horizon beş oynayanlar da varsa bu arada yorumda bekliyorum. Arkadaşlar arabalarım bu. E, Audi bence güzel bir Audi R S altı alabilirim ama neyse o bileti yaparsak. Ve B M W'ler burada. Arkadaşlar şurada M iki, M üç ve M dört oyunun en nadir arabaları. Yani bu arabalara sahip olmak çok zor. Dediğim gibi biletle satın alıyorsunuz. Oyunda kendi para birimiyle alamıyorsunuz. O yüzden çok güzel bir M iki, M üç ve M dördüm var. Hangisine başlayayım? Tabii ki M iki ile başla. M ikiyi sürerek başlıyorum. Aracı bin diyorum arkadaşlar. Aracı teslim et diyorum. Ve başlıyoruz. Videoyu beğenmeyi, like'ınızı bırakmayı unutmayın. Forza Horizon beş bugün B M W günü yapıyoruz. Oha, araba geldi. Tuttu, bana bir bak. Arkadaşlar. Şuradan aşağı doğru indirelim arabayı. Hadi bakalım. Oo. Stok halleriyle oynayacağım. Performanslarını hemen yükseltmeyeceğim arkadaşlar. Oha, iç tasarım çok iyi. Abi bu tam drift arabası bu arada. Bakın göstergeyi de gösteriyor arkadaşlar. Şu şekilde ne tarafa doğru gidelim? Sol taraf mı? Dostum sağa doğru git. Sağa doğru. Oo! B M W ne yapıyorsun? B M W yan verdi. Oo arkadaşlar araba çok iyi. Şu an stok halde olduğu için stok hızı yüz elli yüz altmış bence gayet iyi gidiyor. Bakın otoyola çıkartacağım arkadaşlar. Burada otoyol var. Hepsini teker teker otoyolda test edelim aması. Top speed atalım. Dostum drift at.
You have arrived early.
Allah Allah Allah, oyun kastı.
Horizon Arcade will begin soon.
Aha, online oyun başlayacak diyor. Ondan kasmış. Gazlıyorum. Bu arada online serverdayım arkadaşlar. Şunları korna atayım. Woohoo! M iki Show. İçeriden böyle. Dostum araba hızlıymış. Şu an iki yüz yirmi gidiyor arkadaşlar.
iki yüz otuz, iki yüz kırk, iki yüz kırk sekiz, iki yüz elli. M üç ve M dördü de bu yolda test edelim. Otoyola çıktım arkadaşlar. Uf, araba çok iyi. iki yüz elli yedi, iki yüz elli sekiz, iki yüz altmış.
Dostum bu üç yüze çıkmıyor be.
Normalde bu araba üç yüze çıkar arkadaşlar. iki yüz yetmiş, yetmiş bir, yetmiş üç. Allah çekilin abi. Aha iki yüz seksene çıktı arkadaşlar. iki yüz seksen iki, seksen üç, seksen altı oldu. Aa üç yüze gidiyor. Ama araba üç yüz basıyor.
Dostum motor patlayacak.
B M W'nin motoru patlamaz arkadaşlar. B M W güzel yapıyor bu işi. iki yüz doksan beş arkadaşlar. Top speed gidiyoruz şu an. doksan altı. Hadi. <laughs> Araba ıkınıyor şu an. Araba ıkındı şu anda.
Dostum araba uçacak birazdan.
Birazdan yan veriyoruz arkadaşlar. iki yüz doksan üç, beş, iki yüz doksan beşe geçemedi şu anda araba. Hadi yokuş aşağı burada geçer belki. iki yüz doksan beş, doksan altı, iki yüz doksan altı, doksan yedi oldu arkadaşlar. Tamam çok iyi. Bakın şimdi burada bir yan verelim arkadaşlar. iki yüz doksan yediye kadar çıktı. B M W diyor ki yanlıyor abi. Oho. Woo. Nasıl yanladık abi? Bu oyunda yanlamak çok zor arkadaşlar. Direksiyon setiyle yanlanılıyor. Şimdi şuradan yukarı doğru çıkalım bir de bekle.
Dostum yapıştır.
El frenini çektim. Aha aha. Abi güç kesiyor ya. Heh heh. Heh. Şimdi oldu. Arkadaşlar M ikiyi test ettik. Şimdi sırada diğer arabalarımız var. Bugün B M W günü. Bir sonrakinde de hangi gün olsun, hangi arabaların günü olsun söylemeyi unutmayın bu arada arkadaşlar. Bir sonraki bölümde farklı bir şey yapabiliriz. Ve şimdi M ikiyi test ettik. Arkadaşlar M üç M dört var. M üç ile başlayalım abi. M üç gelsin arkadaşlar. Beyaz renk. Sonra da beyaz renk M dört geliyor. Diğer M beşi de bu arada sürebiliriz. Oo, bu çok iyi be. Arabanın görüntüye bakın arkadaşlar. Oho içe bak. Oho.
Oo. Dostum bu daha fena bir şey.
Arkadaşlar araba çok iyi. Şöyle bir görüntü verelim size. Ön farlar, melek farları var. iki yüz doksan yediye kadar çıkmıştı. Bakalım bu kaç basacak arkadaşlar. Şu an trafik az. Akşama doğru oyunda trafik çoğalıyor. iki yüz kırk, iki yüz elli. Bu araba daha hızlı gidecek gibi sanki. Çünkü bu M üç arkadaşlar. M üç, M ikiden daha hızlı diyebiliyorum. Oo. Stokta iki yüz seksene geliyor ya. Aynıymış sanki. Sesleri çok iyi yalnız. Hadi M üç sen üç yüze çıkarsın ya. Abi M üç üç yüz basardı.
iki yüz doksan üçe geldi. Bu da aynı arkadaşlar. Hepsinin beygir ve güçleri kilolarına göre araçlarının. iki yüz doksan altıdan bu geldi. üç yüze geldi arkadaşlar. doksan sekiz, doksan dokuz, üç yüz.
Dostum M üç yaptı.
M üç üç yüz bastı şu anda. M üç üç yüz gidiyor. üç yüz yedi, üç yüz on. Stok ha bu. Arkadaşlar daha yazılım atmadım arabaya. Bu arabaya yazılım atsak var ya felaket giden. üç yüz on altı oldu arkadaşlar araba. Çok güzel. üç yüz on üç. Şurada bir yanlayalım mı?
You have arrived early, but the next Horizon Arcade event will begin shortly.
Evet. Etkinlik varmış arkadaşlar oyunda.
Enjoy!
Dostum yan ver.
Burada yanlıyoruz arkadaşlar.
Oo.
Oo! <laughs> Çok iyi. O hızda yanlanır mı abi? <laughs> O hızda yanladık. Ve M üçte de yanlaya verelim. Aha arabayı vurduk. Arkadaşlar çok güzel araba. Harbiden çok iyi. Şurada bir dönüş yapıyoruz. Aha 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 aha. İyi. Drift iyi. Allah Allah. Çocuk ortadan yanlıyor mu acaba? Biz de girelim oraya. Bekle arkadaşlar. Aynen. Woo! Adamda Porsche var. Arkadaşlar çok iyi. <laughs> Buradan da girdim. Şimdi arkadaşlar diğer arabaya geçiyoruz.
Dostum adam ne yapıyor da?
Adam ne yapıyor arkadaşlar? Porsche ile etrafımıza döndü. Şimdi B M W'den diğer arabamız arkadaşlar M dört Competition. Ve M dört Competition'ı teslim alıyorum arkadaşlar. Ve M dörtten sonra da M beşi test ediyoruz. Hadi bakalım. Bugün B M W günü abi. Oha M dört de çok güzel görünüyor bu arada. O bu daha mı hızlı acaba? İçeriden yanlayalım mı ben? Böyle yanlamak çok zor. Göstergeye bakın arkadaşlar. G metre bile çalışıyor. Evet, M dört ile gazlama zamanı. Bunun da biraz daha şöyle virajlara mı falan girelim. Egzoz patlatmaya bak. Çok iyi.
Dostum yanda.
Arkadaşlar bununla iyi yan veriyoruz. Solda dağlık bir yol var ama oraya girmeyeceğim. Orada bir drift atılabilirdi. Oo! Woo! Çok iyi be. Arkadaşlar çok rahat yapılıyor bu hareketler bu arabalar. Gerçekten araba tam bir kontrol arabası. Yani drift atıyorum ama hiç yoldan çıkmadan gelebiliyoruz bak şimdi.
İşte bu. Bak şimdi şurada bir tane daha yapıyorum.
Dostum bu işi yapıyorsun.
Arkadaşlar birazdan bayıra uçacağız. Bak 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 bak. <laughs> M dört çok iyi ya. Abi çok rahat kontrol ediliyor. M beşim var arkadaşlar. Birazdan onu alacağım. O daha hızlı gidiyor bu arada. Yazılım var onda. Gerçekten çok iyi gittik. yüz doksanla viraja dönüşe bakar mısınız arkadaşlar? Çok iyi araba gerçekten. Şimdi şurada uçacağız arkadaşlar. Hazır mıyız? bir, iki, üç. Uuu. Bir böyle. Bir böyle. Allah topla. Topla topla topla. Az kalsın patlıyorduk. Buna yazılım atsak daha iyi kayar bu arada arkadaşlar. Yazılım atmanız lazım. Gücü, gücü kesiyor. Aa, tünele giriyoruz.
Dostum farları görelim.
Farları görelim arkadaşlar. Tünelden, A köprüden geçiyoruz. Oo, stoplar çok iyi. Çok iyi araba gerçekten arkadaşlar. Yol tutuş iki yüz kırk beş şu an mükemmel. İçeride mil göstergesiyle gösteriyor arkadaşlar. Bir de karanlıkta arabanın içine bakalım mı? Vay, çok iyi. Allah! <laughs> Kaza yaptık abi. Kaza yaptık abi. Uy.
Dostum birazdan önce de.
<laughs> Arkadaşlar yanlıyoruz. Of. Of. Oo. Araba ağacı burada. Bir de şöyle yanlayalım. Çok iyi ya. Şimdi sıradaki arabaya geçiyorum arkadaşlar ve son arabamıza geçiyoruz. Evet, son B M W'mi gösteriyorum size. Aslında da bir sürü B M W var da hani göstermek istediğim son B M W M beş iki bin on sekiz model arkadaşlar. iki bin on iki M beşim de var bu arada. Bir şey söyleyeceğim, iki bin dokuz M beş de var. Hangisini göstereyim? Nadirden bunu mu göstersek acaba? M üç G T R'ım da var arkadaşlar.
Dostum yok yok.
Hangisini seçelim arkadaşlar? iki bin on sekiz M beşi seçelim ya da E altmış alalım dur. Bu arabayı çok seven var. E altmış test edelim. Evet, Harika Panda da oyun kanalında Forza Horizon beş oynuyoruz. Severseniz abi devamını getiririm. Burada size nadir arabaları gösteririm. Bu arabanın da sesi inanılmaz arkadaşlar. Bakar mısın sese ya? Sese bak abi. Yanlıyoruz. Uuu. Uf, çok iyi yanlıyor.
Oha, yanımızdan bir Lamborghini geçti ha bu arada. Son olarak da hızlı bir süper arabayla bitirelim arkadaşlar. Veya bir videoda süper arabalarımı test edebilirim. McLaren ve aşırı değişik Ferrari'lerim var arkadaşlar. İsterseniz Ferrari, McLaren yoruma yazın abi. Güzel bir like atın. Ben de onları getireyim size arkadaşlar. Kayıyoruz. Çektim. Tamam, buraya iyi girdik. Aşağısı kaldı. Çektim el freni. Çok iyi. Woo! Çok iyi be. Şunu kıralım arkadaşlar. Bin para veriyor. M beşte de test yaptık. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Devamını istiyorsanız yorum atmayı ve like bırakmayı unutmayın. Forza Horizon beşi bu kanalda belki seri yapabilirim. Bilmiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bölüm burada biter. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.